Sevgili dinleyenlerim, bugün sizinle Sev Hakkı Seven ile konusunu konuşacağız. Hakikat şehrinde bir güzel gördüm, bir göreni göremedim ne çare. Sevdayı aşkından yanıp kül oldum, bir bilen yok soramadım ne çare. Ateşi aşkınla yandır Salih'i, şarabı lebinle kandır Salih'i. Salih Baba burada ne buyuruyor? Hakikat şehrinde bir güzel. Neresi bu hakikat şehri? Hakkın zuhur ettiği makam. Oradaki görünen mürşidin maneviyatıdır. Yani küllü iradeye dahil olduğu andır. Küllü iradeye geçen bir mürşit, Hazreti Yusuf gibidir. O güzelliğine ne göz tahammül edebilir, ne dil izah edebilir. Gören diyemez, bilen söyleyemez. Salih'ten maksat mürşidin müritleridir. Sevginle beni ihate et, sohbetinle beni doyur ki bir daha ihtiyaç duymayayım diyor. Senin sevgin bende öyle çoğalsın ki tamamen bu sevgi beni ihate etsin, her şeyimi yok etsin. Bu yok olma cesedin yok oluşu değil, manevi cismimi yok etsin. Yani nefsimin özelliklerini yok etsin. İnsanların derununda, gönlünde neler varsa Allah aşkı hepsini yok eder, yakar. Cisimlerini yakar, yok eder. Yanmak budur işte. Beytte geçen şarap bildiğimiz hımar değil, evliyanın sohbetidir. Evliyanın iki dudağı arasından bizlere ulaşan sohbetidir. Taklitten tahkike döndür Salih'i, affeyle hizmette noksanımız vardır buyuruyor. Taklitten mana mürşidine benzemek, yani bir başka deyişle insiba. Tasavvufta insiba diye bir özellik vardır. Yani karşıda tasvip ettiğin bir kişiyi taklit etmek anlamında. Evliyaullah'a karşı müridin her şeyi taklittir. Niçin? Çünkü mürid irade sahibi, müptedi aleminde olduğu için taklit oluyor. Ama Evliyaullah iradesinden kurtulmuştur. Evliyaullah külli iradeye geçmiş. Her şeyi ona Cenab-ı Allah'ın kuvveti yaptırıyor, azameti yaptırıyor. Onun için müridinki taklit oluyor, mürşidinki hakikat oluyor. Bir sayı, bir gayreti var ihvanın. Oy desinler desinler, dilin dişin yesinler. Kolordunun önünde kız oynatır desinler.
Kim ne derse desin tasavvufta bir sevgi yoğunluğu vardır. Eğer o sevgi yoğunluğunu, sarhoşluğunu yaşıyorsan sen, kim ne derse desin aldırmazsın zaten. Görmezsin de duymazsın da. Seni o sevgiye gark eden mürşidin sohbetidir. Kolordudan maksat da mürşidin ta kendisidir. Evliyanın velayeti müride irade dışı hareketler yaptırıyor. Buna tasavvufta cezbe denir. Müritteki irade dışı yapılan hareketlere muhalif olanlar hicvediyorlar ama desinler diyor. Dudaklarını kemirsinler isterse. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Çünkü onlar anlayamıyorlar, anlamazlar da zaten. İç yüzünü bilmiyorlar, bilemezler de zaten. Ne söylerlerse söylesinler, ilgilenmemek lazım. Biz yine kendi amelimizi yapalım. Arif'in hak iledir, haktır sözü küllü iradeye dahil olanlara arif deniyor. Kalbinde Allah zuhur etmiş onun. Onu Allah iradesi yönetiyor. Kendi iradesi çıkmış aradan. Arifler ayıktır. Daima kalbi Allah iledir. Hiçbir zaman melayani konuşmazlar. Arif'in hak iledir, haktır özü. Anların kıblesidir şeyhinin yüzü. Kavmi Nemrudiler istemez bizi. Biz Hafid-i Pir-i Tağı olmuşuz. Pir-i Sami'nin çırağı olmuşuz. Küllü iradeye dahil olanlar onun iradesinin dışında bir şey yapamazlar. Allah'ın iradesinin dışında bir şey yapamazlar. Zira onlar her zaman ibadetlerinde Allah'ın zatına yönelmişlerdir. Evliyalarda Allah'ın zatı mevcuttur. Evliyaullah'ın ruhu, Evliyaullah'ın zatı Allah'ın zatına ulaşmıştır. Bizim Yunus ne buyurmuş? Cennet cennet dedikleri birkaç gılman birkaç huri isteyene ver anı. Bana seni gerek seni demiş. İtaat ehilleri cennet diyor, başka bir şey demiyor. Yunus da cenneti istemiyor. Niçin? O aşık olmuş da ondan. Allah'a aşık olmuş. Allah'ı nasıl göreceğini, nasıl bulacağını aramış, bulmuş. Cennet arzusu çıkmış ondan, aradan çıkmış. Çünkü cennet de bir arzudur. Onu arzu ederse oraya gider insan. Ama cennet arzusu olmaz da sırf Allah rızası için, Allah aşkı için kulluğunu yaparsa aşkı kazanır. Kullar üç şekilde sınıflandırılır. Ehli dünya, ehli ahiret, ehli huzur. Bir de var ki üç şey için ibadet ederler. Cennete girmek için ibadet ederler. Cehennemden kurtulmak için ibadet ederler. Allah'a ulaşmak için ibadet ederler. Allah cehenneme diyor ki bak sana da azap ederim, seni de yakarım.
Ateş de benden daha yakıcı hiçbir şey yokken neyle yakarsın beni diye soruyor. Cenab-ı Allah diyor ki senin ateşinden daha yakıcı bir ateşle karşılığını veriyor. Benim ateşimden yakıcı bir ateş var mı ki dediğinde, evet var, benim öyle kullarım var ki aşk ateşiyle ateş topu haline gelmişlerdir. Gah olur cehennemi yakarım bu alemi. Bir gah olur ehli cehennem yakarım bu alemi. Bir de şöyle bir söz var. Bir sayha eylersem tutuşur eflak. Hatme-i Şerif'te zuhur eden cezbeye hay nidası kast ederek hay isminin aşkıyla bütün eflakı yaratılmışları yakarım diye sesleniyor. Demek ki ihvan küllü akla dahil olduğunda Allah'tan sonra her şeyden daha büyük oluyor. İnsan her şeyin büyüğüdür. Feleklerin her şeyin büyüğüdür. Allah'ın zatından sonra büyük olan insandır. Allah'ın zatından sonra güzel olan da insandır. Biz insanı kendi suretimizden halk ettik buyuruyor çünkü. Cenab-ı Hak bu büyük varlık şeriat, tarikat, hakikat, marifet ile oluşuyor. Marifete ulaşan bir insan Allah'ın zatından sonra en büyük varlıktır. Cenab-ı Hak öyle büyük varlıklar halk etmiş ki dünyaya sığmayacak melekler halk etmiş. Onlardan insanların aklı almayacak güçler halk etmiş. Cebrail aleyhisselam rivayetlere 600 kanadı var. Lut kavmine Cenab-ı Hak deprem felaketi verdi. Cebrail aleyhisselam kanadını yerin altına sokuverdi. O beldeyi havada ters çeviriverdi. O derece büyük işte, gücünü anlayın. Nuh tufanı var, doğa olaylarıyla ilgili melek var. Ayrıca dört büyük melek var. Cebrail, Azrail, İsrafil, Mikail. Bunlar Allah'ın emriyle iş görürler. İsrafil kıyamet gününde üfleyecek, nefes edecek. Ta ki bu dünya yıkılacak. Ta ki gezegenler eriyecek. İkinci üfleyişinde bütün varlıklar eriyip yok olacak. Sadece insanlarla cinler kalacak. Diğerlerinin hepsi yok olacak. Geçmeyenler bilmez çarkı çemberi, içmeyenler bilmez Abu Kevser'i. Bir gece pirimden aldım haberi, mekan vardır la mekandan içeri. Yukarıda bahsettiğimiz gibi külli iradeye kavuşan insan Allah'tan en büyük varlık oluyor. Tasavvuf bilmeyen, mürşidi hakikati bilmeyen bir insana bu kelam küfür gelir.
Anların kıblesidir şeyhin yüzü, bilmeyenler bunlar insana tapıyorlar derler. Haşa estağfurullah, insana tapmıyorlar. Allah'a tapıyorlar. Yalnız sen bilmiyorsun. Yalnız Cenab-ı Hakk'ın kıbleye yönelin diye bir emri de var. Bu cesetin kıblesi ama kıbleye yönelen bir kimse Allah'ı görse kıbleye yönelir mi? Allah'a mı yönelir? Elbette Allah'a yönelir. Cesedin kıblesi Beytullah'tır. Ruhun kıblesi ise Allah'tır. Yani zatıdır. Tasavvuf ehlinin iki kıblesi vardır. Biri cesedinin kıblesi, diğeri ruhun kıblesi. Ama bilenler için bu böyle, bilmeyenlere böyle değil. Biz şimdi Allah'a secde ediyoruz. Beytullah'a etmiyoruz. Allah'ı kim görür? Ruh görür. Ama ceset değişmezse ruh Allah'ı göremez. Çünkü bu kalıp gölgeliyor. Ceset Beytullah'a yönelmezse ibadet olmaz. Gönül kıblesi de Evliyaullah'tır. Ebu Cehil Peygamber Efendimizin karşısına geçiyor. Bütün kötü sıfatları sayıyor. Yaramaz sıfatları sayıyor. Peygamber Efendimiz diyor ki doğru söyledin ya Ebu Cehil. Ebu Bekir karşısına geçiyor. Ona da kendi sıfatlarını o da kendi sıfatlarını sayıp döküyor. Peygamberimiz ona da doğru söylüyorsun ya Ebu Bekir diyor. Sahabe şaşırıyor. Ya Rabbi, ya Allah'ın Resulü, bunun hikmeti nedir diye sorduğunda biz hak aynasıyız, miratız onlara. Ebu Cehil aynada kendini görüp kendi sıfatlarını saydı. Ebu Bekir de kendi sıfatlarını görüp methiyeler yağdırdı demiş. Demek ki ayna karşıdakini tasvir ediyor. Mürşitler de hak aynasıdır. Mürit o aynada kendisini görür. <coughs> Ben Hazreti Şeyh'in gibi miratımı buldum. Mirat-ı musaffayı görüp zatımı buldum. Hem sureti ihlas ile ispatımı buldum. Rabıta bizim için bir aynadır. Eğer inanarak onun karşısına geçerek neyi görürüz? Kendimizi görürüz. İyi de görsek kendimizi görürüz. Kötü de görsek kendimizi görürüz. O halde iyi görürsek şükretmemiz lazım. Kötü gördüğümüz zaman da estağfurullah deyip pişmanlık duymamız lazım. Müridin birisi mürşidine diyor ki efendim ben rabıta yaptığım zaman merkep başı geliyor karşıma. Uzun kulaklarını da böyle sallıyor, hareket yaptırıyor. Oğlum eline bir bıçak al, o merkep karşına geldiği zaman kes onun kulağını diyor.
Yine rabıta yapıyor, karşısına merkebin başı geliyor. Kulağını keseyim derken kendi kulağını kesiyor. Evliya hak aynasıdır. Biz karşımızda ne görürsek kendimizi görürüz. Evliyanın zahirini hayal ederiz. Evliyaullah'ın nefesi ölü kalpleri diriltir. İbadet 10 cüzdür, 9'u helal lokma. Ne kadar ibadet yapıyorsa diyelim ki 10 bölüm 9'u da helal lokma olacak. Bir de hıfz-ı nispet var. Halini korumak, başkalarının eline malzeme vermemek. Gördüğü bir şeyi söyleyemeyeceksin. Veyahut başkaları sende görse seni söyle, şöyle gördüm seni şöyle dememelidir. Zira onda varlık doğar ya da şöhrete sahip olur. Varlık şöhretten kaçınmalıyız. Çünkü bizim yolumuz nazenin yoludur. Nasıl ki Şah-ı Nakşibendi Efendimiz evliyaların reisi seçilmişse en çok da onun yolu nazenindir. Nazenin azizan, kibar bir yolun mensuplarıyız biz. İbadetlerimizi huşu, samimiyet ve itidalle yapacağız. Tedbirimiz bu olacak. Allah'ın azabından korunacağız ve kaçınacağız. Azap ne ile gelir? Hastalık ile, illet, gıllet, zillet. Hastalık ile gelir. Tabi kendi sıhhatimizi koruyacağız. Her türlü hastalıktan kaçınacağız. Kendimizi koruyacağız bu hastalıklardan. Sonra fakirlik gelir. Fakirlik Allah'ın azabı. Cenab-ı Hak çalışmayı emretmiş. Fakirlikten korunacağız, çalışacağız. Fakirlikten korunmak için gayret edip helal lokma arayacağız. Zulüm zillet ile gelir. Senin başkasına zulmetmen ya da zulme maruz kalmandır. Peygamber Efendimiz bir gün duvarın altından ashabı ile geçerken koşmuş, kaçmış. Ya Resulullah, bu duvarın yıkılıp yıkılmayacağını sen biliyorsun. Niye koştun oradan, niye kaçtın? Allah sana bildirmiş demişlerdir. Tedbirimi aldım, takdirini de ona bıraktım. Tedbir şarttır. Her türlü zararlardan, tehlikelerden kendimizi koruyacağız diye emir buyurmuş. Metaımdan alan gelsin, derin deryadan almışım. Bugün aşkın pazarıdır, veren Mevla'dan almışım. Biz her halimizde mürşidimizi hatırlayacağız. Yani rabıtamızla beraber olacağız. Rabıtamızla beraber olurken de peygamberimize tefekkür edeceğiz. Rabıta ve tefekkürle beraber kendimizi huzura teslim edeceğiz. Allah yolu rabıtanın iki kaşı arasından gider. Mürşidin neden iki kaşı arasına rabıta yapılır ki? Allah yoluna girilmiş olsun. Evliyanın iki kaşı arasından azmeder Mevla'ya had. Arş-ı muazzam başıdır.
Hem Kabe-i Gavseyn karşıdır. Sev hakkı seven ile sevdim seni ey şeydai cihan. Hayır ve şerde diyelim, bitirelim. Hoşça kalın. İbadetle kalın, muhabbetle kalın. Sizi Allah'a ısmarlıyorum.